Evet, şimdi Alperen bana yemek yapacaktı. Alperen. Alperen sen bana yemek yapacaksın mı? Alperen. Alperen, oğlum bak onun tekeri bozulmuş. Tamir edek mi? Al onu. Al onu gel hadi. Gel. Gel arabanın tekerini tamir edek gel. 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 Bak arabanın tekeri bozulmuş. Bak. Bak oğlum. Bak arabanın tekeri bozulmuş. Hadi onu vur tamir et hadi. Hadi vur tamir et. Elindeki kırmızı şeyle vur. Onunla vur tamir et. Tamir et oğlum onu. Ama tamir etmedin. Tamir ettin mi sen onu? Alperen. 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 Gel bak burada ne varmış. Gel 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 gel. Bak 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 buna bak. Bas ona bak bak müzik sesi çıkıyor. Bak bas. Bak bas. Bak. Bas. Bak. Bak. Hadi gel. Aferin benim oğluma. Hadi bir daha. Bir daha anneciğim. Bir daha. Şuna bas şuna gel. Şuna bas. Bak. Bas oğlum ona bas. Aferin. Bak Alperen gel beraber basak gel. Gel beraber basak mı gel. Gel bas sen. Bak bas. Bak böyle bas.
Arin, Lia, oyun süreniz doldu.
Aa, Alperen bak bununla da yapabiliriz. Gel gel. Oğlum gel. Alperen. Alperen. Aa, hadi gel. Traktör sürelim gel. Sen bin buna. Otur onun içine. Otur onun içine. Otur. Otur sen. Şu kırmızıyı da al oğlum. Evet. Onu da kat anneciğim onun içine. Aferin. Bak maviyi de al mavi. Aferin benim oğluma. Anne. Oğlum bak sarıyı da al sarı. Sarı. Aferin. O kırmızı. O kırmızı sarı. Sarıyı al. Sarıyı al. Hadi getir. Ama o yeşil. Tamam doldu. Arabamız doldu. Hadi oğlum gel. Hadi gel Alperen.
Evet. Hadi sür arabamızı. Hadi sür. Hadi bin arabaya sür. Alperen. Tamam oğlum, arabamız doldu. Tamam doldu. Bak bin arabaya sür hadi. Sürebilir misin sen? Sür. Aferin benim oğluma. Geldik mi? Hadi boşalt. Şöyle. Aa bak buradan kaldı. Abisi hadi bin de sür hadi. Sen sürebilir misin? Hadi. Tamam abisi sen kardeşini sür hadi. Otur Alperen sen. Dur. Otur sen.
Ben köpeğimi takacağım.
Otur. Gel Talha sür sen hadi. Sür oğlum sen. Ben süreyim mi seni Alperen? Alperen. Tecik. Alperen. Anneciğim senin suyun çıkmış. Abi nerede oğlum abi? Abinin köpeğini al. Abinin köpeğini al gidelim. Hadi gel abiye gidelim gel. Abi orada bak bak. Geliyor abi. Talha. Meyveleri mi katacaksın içine? Hadi kat oğlum meyveleri. Aferin benim oğluma. Aferin. Hadi oğlum sür bakayım bir. Çevir. Aferin çevir. Geri geri gidiyorsun. Bak gel aferin devam bastır. Bastır ona bastır bastır bastır. Şimdi diğerine bastır. Hayır. Hadi oğlum yapabilirsin. Aferin. Öne doğru oğlum öne doğru. Öne doğru it kendini. Alperen sen orada ne yapıyorsun?
Talha oğlum şey yapak mı? Köpeğini çevirelim mi orada? Hadi köpeğini çevirek gel. Ha? Gel köpeğini çevirelim mi?
Hayır. Hayır.
Hadi bana yemek yapın. Hadi son bir dakikamız kalmış. Bir dakikada bana yemek yapabilir misiniz? Alperen oyun oynadık. Çok acıktık.
Evet, ben de.
Değil mi? Oyun oynadık, çok acıktık. Aa Talha sen bana tavuk mu yapıyorsun? Ay ben çok severim tavuğu.
Yaptım. Hadi.
Pişti mi? İçecek bir şey var mı?
Vay.
Ne var içecek?
Şey burada.
İçecek şey de orada. Evet. Hani masa yok burada. Sandalye deyim.
Vay vay vay.
Aa bu masa mı? Tamam o zaman. Alperen yiyecek mi oğlum sen? Bak. Nyam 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 nyam. <laughs> Al sen de ye. Nyam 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 yap bakayım. Al.
Güney Talha, Alperen, oyun
Aferin. Aa süremiz bitti. Hadi oğlum bay bay yapalım. Hadi bay bay. Talha hadi buradan bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Hadi anneciğim gel. Köpeğin anneciğim köpeğin. Alperen.
Eve mi gidiyoruz?
Evet. Talha anneciğim. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye. Evet.
Alperen. Hadi gidiyoruz gel oğlum.